Katı haldeki cisimlerde basıncın oluşmasını sağlayan basınç kuvveti daima cismin ağırlığına eşittir. Basınç cismin ağırlığına ve yüzey alanına bağlıdır. Ağırlık arttıkça basınç artar, yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Şekilde verilen X, Y ve Z cisimlerinin yere uyguladıkları basınç kuvvetleri birbirine eşittir. Buna göre yukarıdaki cisimlerin yere uyguladıkları basınçların sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi X, Y ve Z'ye bakıyoruz arkadaşlar. Temas yüzey alanları farklı olmalarına rağmen yere uyguladığı basınç kuvvetleri birbirine eşitmiş. Yukarıdaki bilgide katı haldeki cisimlerde basıncın oluşmasını sağlayan basınç kuvveti daima cismin ağırlığına eşittir diyor. Yani burada basınçları değil basınç kuvvetleri birbirine eşit. Bu demek oluyor ki ağırlıkları aynı. Yani her birinin ağırlığını biz G kadar diyebiliriz. Şimdi aşağıdaki düzeneye bakalım arkadaşlar. Burada iki tane G ağırlıklı cisim var. Temas yüzey alanı ise X'in yani S kadar olacaktır. İkinci şekle baktığımızda 3 tane G ağırlığında cisim var. Yani 3G olacak. Temas yüzey alanı ise Y'nin temas yüzey alanı yani 3S kadar. Çünkü yer ile temas eden yüzey alanını alıyoruz. Şekil 3'te de yine 3 tane aynı ağırlıkta küp var. Temas yüzey alanı da ne olacaktır arkadaşlar? 2S. Şimdi bakıyoruz burada. Ağırlıklarına oranla temas yüzey alanı en az olan şekil 1 olduğu için 1'in yere uyguladığı basınç en fazla olacaktır. Çünkü ne dedik arkadaşlar? Cismin ağırlığı ile doğru, temas yüzey alanı ile ters orantılı dedik. Daha sonra 2 ve 3'ü kıyaslayalım. Ağırlıkları aynı, temas yüzeyi az olanın yere uyguladığı basınç daha fazla olacaktır. O zaman en az basıncı da şekil 2'deki görselde olacak. Buradan cevabımız A şıkkı olacaktır.